Merhaba arkadaşlar, Frekans'a hoş geldiniz. Seda'ya Banggood'dan bir paket geldi. Paketi sizlere göstereceğim. İçinde ne olduğunu ben biliyorum. Seda bilmiyor. Şöyle paketimi alayım. Seda'ya bu, bu paketin içerisinde güzel bir hediye geldi. Ne geldi? Ne isterdin? Ne gelmesini isterdin?
Cep telefonu.
Cep telefonu gelmesini istermiş. Sesi çok fazla çıkmayabilir çünkü bir yandan rüzgar estiği için rüzgar efekti ekledim. Yok, rüzgarı yok etme efekti ekledim sese. Şöyle bahçedeyiz. Stüdyodan çok sıkıldık. Bahçemize doğru gidip orada kutuyu açacağız. Gidelim mi? <laughs> O...
Eyvah, çekme.
Ben oturduğum zaman Seda ayakta olduğunda kadraj daha iyi oluyor. Kutuyu şöyle gösterelim. Zaten ucu falan açık. Çek Seda, çek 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 çek. Bir tane daha paket çıktı içerisinden. Yine çekiyor. Çek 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 çek. Seda'ya gelen hediye.
Ne bu?
Robot. Uçan robot.
Açayım mı?
Uçabiliyor. Uçabiliyor.
Açabiliyor. Hmm.
<laughs> Aç.
Telefon gelse daha mutlu olurum.
Telefon gelse biz de mutlu olurduk. Şu anda kaydı L G G altı ile yapıyorum bu arada. Yakında gelecek bir şeyleri. Yalnız robotu ilk defa göreceğim ben de. Bilmiyorum. Kumandası varmış lan. Oh hayır. Malzemelerini düşürdüm. Vay, robota bak, robota. Şu anda Seda robotumuzu açıyor. Paketin içerisinden ek pervane ve U S B bağlantısı çıktı. Ve aynı zamanda da tornavida var. Kumandası var. Uçuracağız ya, merak ediyorum. Heyecanlandım. Uçuralım mı?
Ama oyuncak vermişler.
<laughs> Al oyuncak vermişler dedi. Üzerinde Lego var. Kutunun içerisinden bir adet kontrol ünitesi çıktı. Kolumuzun kaç tane pille çalışıyor? üç adet pille çalışıyor kolumuz. Ön kısmını göstersene bir, merak ettim.
Buradan açılıp kapanıyor. On off tuşu var.
Vay. Sağ sol. Bu niye böyle? He, bu yukarı aşağı sağ sol. Kontrolcüsü kaliteliymiş, ben sevdim.
Bu
Üzerine Lego koyabiliyoruz. İstediğimiz Lego parçasını yerleştirebiliyoruz. Şöyle ufak bir robot. dört adet pervanesi var. Şunu aşağı bağlıyoruz galiba. Kamera taşıyabileceğini zannetmiyorum.
Bu ne?
O da muhtemelen şarj etmek için.
Bunlar da yedek.
Ek pervaneler, onun dışında üzerine asabileceğimiz bir adam çıkıyor. Kontrol şeyler var ya burada. Yönergeler falan. Bir yandan da çok rüzgarlı.
Adamı yapayım mı? Ne? Adamı birleştireyim mi Lego'ya?
Birleştir.
Ama pil yok ki.
Bu senin olsun Seda.
Böyle dandirik şeyleri veriyorsun, bir telefon almıyorsun.
Desene böyle de.
<laughs> Böyle dandirik şeyleri veriyorsun. Zaten onları da alıyorsun da. Bir telefon almaya gelince almıyorsun.
Seda'ya telefon alacağım ama şimdi değil. iPhone yedi alalım dedik, onu da beğenmedik. Çakmaydı. S A R değerinden ölmemek için geri verdik.
Bu nasıl bir ya?
Kim?
Şu.
Onu nasıl birleştireceğiz ki?
İçine bir şey girmiş, çıkmıyor ki.
Hadi ya. Eli falan mı o? Şu anda robotu yapmaya çalışıyor Seda ama.
Çıktı. Heh.
Kılıcı falan da var. Onlar ne?
Bunlar da var da takamadım. Bunlar şey, şapkasını değiştirebiliyorsun.
Makinenin üstüne tak. Helikopterin.
Bunu, bu ne? Bunu anlamadım ama. Bu şey herhalde. Şöyle. Makinenin üstüne. Ha, buraya takmak için. Takabilir misin?
Öyle işte öyle. Dörtlü.
Hayır, nasıl girecek bu buraya?
Girer.
Büyük, aynı boyuttalar.
Ne düşünüyorsun? Son fikirlerini alalım ve kapatalım.
Ne yapacağım ki ben bunu? Benim bir işime yaramaz. Al kendini sevindir. Sağ ol canım yani. Çok memnun oldum aldığın şey için.
<laughs>
Aman kaybolmasın parçası.
Son sözlerin nelerdir takipçilerimiz için?
Beni boş verin ya, ben siz devam edin.
<laughs>
<laughs> Ayrıca oyun videolarıma eleştirilerde bulunmuşsunuz. Çok alındım.